Evet saygıdeğer arkadaşlar. beş Kasım e, İzmir e, beşlisini vereceğim. <laughs> Altılı değil, beşli. İlk ayaktan çıkamadım arkadaşlar. O yüzden beşliye döndüm. E, size beşli ganyanda yardımcı olmaya çalışacağım. İlk ayak kendi tuttuğunuz atlar varsa e, onlarla altılı kurabilirsiniz ama ben size e, beşli ganyan vereceğim. Evet. üç, dört. Altının ilk ayağı, e, pardon, e, beşlinin ilk ayağı arkadaşlar. bir numara Yahya Han, dört numara Wanted diyorum arkadaşlar. E, iki ata e, evet. İki atta karar kıldım arkadaşlar. bir dört Yahya Han ve Wanted ikilisine verdim. bir dört. Evet, e, beşli Ganyan'ın ikinci ayağı beşten on bire kadar arkadaşlar. beşten on bire kadar. Master Chef, Tunç Star, Elazığ Prensesi, Goguş, K, e, K Top the Heart, May Sultan Alakan, Serüven. Yani e, Beşli Ganyan'ın ikinci ayağı beşten on bire kadar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Beşli Ganyan'ın üçüncü ayağı bir, iki, dört arkadaşlar. Ege'nin Aslanı, Arslan Turbo ve Plevneli arkadaşlar. Ege'nin Aslanı kaçacak, Plevneli kaçacak, ikisi kaçacak. Hangisi kafaya çıkacak bilmiyorum. Ama peş peşe gidecekler. Ee, belki e, o ikili öteki attan sıyrılır da kendisini ileri, ileri atarsa bitirebilir. Yani Ege'nin Aslanı sıyırıp da açarsa alabilir. Plevneli aynı şekilde e, son virajda Ege'nin Aslanı fazla üzerine gitmezse orada bir açarsa o da bitirebilir. Yani garanti atımızda iki numara Aslan Turbo arkadaşlar. O da speed atıyor. bir iki dört arasında bir şey olur. E, Beşli Ganyan'ın e, dördüncü ayağında bir üç beş demişim arkadaşlar. Tek kurşun, Kayalarlı ve Kırkumlu. üç tane formlu at var arkadaşlar. Bu üç attan bir tanesi gelir. bir üç beşe bıraktım. Ve Beşli Ganyan'ın son ayağı bir on bir arkadaşlar. Sır Yiğit ve Kenanlı. Bak, bakın arkadaşlar, bu Kenanlı'yı sakın es geçmeyin. Hani e, bu İzmir programında bugün olmayabilir ama ilerleyen zamanda bu atı kenara yazın arkadaşlar. Bu Kenanlı'yı takip edin. Ben bir on bir yaptım. Sır Yiğit zaten İzmir'de zaten bir yirmi altı ile almıştı. At üç tane Ankara'sı var. üç tane kısa vade yedi. Grup üç, grup iki. Tekrar İzmir'e tek geri gelmiş. Tamam, doğaldır bunun gelmesi. E, ama on birde de ben bombada Kenanlı'yı da koydum. Ne olur ne olmaz diye. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Beşli Ganyan'ı. E, İzmir Beşli Ganyan'ı. beş Kasım. bir dört Beşli ganyanın kafası bir dört. Ee, sonra beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sonra bir, iki, dört. Sonra bir, üç, beş ve son yarış bir, on bir şeklinde arkadaşlar. Herkese bol şanslar.